Merhaba, iyi günler. 4 Mayıs 2023. Bazen sohbetlerimizde, konuşmalarımızda eskiyi anarken güzel günlerdi diyoruz. Şimdi yaşlarımız da ilerledikçe geçmişimizi anlatırken de bazen abartılara kaçıyoruz. Biz de bunu bir takviye yapıyoruz. Bazen öz de kaçıyor. Öz anlatım, oradaki güzel anılar da kayboluyor, abartıyoruz. Şimdi geçmişin nesi güzel? Yani gençlere biz geçmişin nesinin güzel olduğunu anlatmalıyız, örneklemeliyiz. Burada bir kitap var. Bu kitap Devlet Kitapları Müdürlüğü. 375 kuruş. Dünya Edebiyatından Tercümeler. Aisopos. Masallar, Nurullah Ataç. Ksenopon, Anabasis Hayrullah Örs. Ksenopon, Yunan Tarihi, Profesör Doktor Suat Sinanoğlu. Eflatun, Platon, Profesör Ata Demir. Ordinarius Profesör Suud Kemal Yetkin. Aisopos, Agamemnon, Ahmet Cevat Emre. Euklides, İp Higuana Tauristen, Profesör Suat Sinanoğlu. Eflatun Mektuplar, İrfan Şahinbaş. Lukianos Seçme Yazılar 3. Nurullah Ataç. Aristo, Organon, H. R. Atademir. Teekos, Yunan Çoban Şiirleri, Doktor Suat Sinanoğlu. Sophokles, Aisas, Profesör Doktor Suat Sinanoğlu. Aristo, Organon 2, H. R. Atadeniz. Bu eserler Milli Eğitim Bakanlığı yayın evleriyle bütün kitapçılarda satılmaktadır. Sen kaliteli olursan Milli Eğitim Bakanlığı da kaliteli oluyor. Kaliteli kitaplar üretiyor. Tabanda durum taban olunca tavanda durum tavan oluyor. Aragon, Organon 4, Aristo. İkinci Analitikler. Çeviren Profesör Hamdi Ragıp Atademir. Bu kitaplar başucu kitapları.
1967. Burada tercümesini verdiğimiz ikinci analitikler Aristo'nun mantık eserlerinin ana bölümünü teşkil eder. Birinci analitikler yalnız her ispatın bağlı olduğu formel şartları açıklıyordu. İspat alanında silojistik yöntemin tatbiki ve onun verimliliğinin denenmesini yapmak kalıyordu. Kommantercilerin fark gözetmeksizin to apodeiktika, apodeiktike, pragmatike veya apodeiktike adını verdikleri eserde Aristo'nun ele aldığı konu budur. Gerçekte gerekli öncüller üzerine dayanan ve sebebin analitik bilgisi ile yine gerekli sonuçlara varan ispatçı ilmin kendisi bahis konusudur. Kitabın Aristo'ya ait olduğundan şüphelenilmemiştir. Bazı hususlarda birinci analitiklerden daha eksik görünmesine rağmen açık bir tarzda bazı hükümlerini bile bile çeldiği ve birçok defalar adını andığı topiklerden sonra yazılmıştır. Bir yandan da doktrinin bir takım esas noktaları bilhassa sebepler teorisi üzerinde Aristo'nun düşüncesindeki kararsızlık ikinci analitikleri son devrinin büyük kitaplarından önce yazdığını açıkça gösterir. İspat mantığının umumi bir açıklaması bize mevzu dışı görünüyor. H. Mainer'in Syllogistik des Aristoteles, Tübingen 3 cilt 1870, 1896 1900 adlı klasik eserine ve J. C. Valier'in La Nation ou Nécessaire chez Aristote et chez ses Prédécesseurs, Paris 1915 adlı eserinin 189-98. Nüfus edici sayfalarına başvurulmalıdır. Great'in eserine mektepler için vücuda getirdiği ve umumi olarak doğru bir hulasa olan Elementu Philosophia Aristotelico Thomis Tich A. E. 1. cilt sayfa 173'e ve devamına da baş vurmak daha faydalı olacaktır.
Kitaptaki derinlik 1000 sene öncesi, 2000 sene öncesi, 3000 sene öncesi sanki dün Mayıs'ın 1'i, 2'si, 3'ü gibi insana bir ferahlık veriyor. Kitap 1. İspat teorisi. Daha önceki bilginlerin gerekli oluşu. İstidlal yolu ile verilen veya alınan her öğrenim daha önceki bir bilgiden gelir. Göz önünde tutulan öğrenim ne olursa olsun bu açıktır. Öbür sanatların her biri gibi matematik ilimlerde böyle kazanılır. İster kıyaslarla, ister tümevarımla yapılsın, diyalektiklik istidlaller içinde böyledir. İstidlaller içinde bu böyledir. Gerçekte onlar da öbürleri de öğrenimlerini önceki bilgilerden çıkarırlar. Birinci halde öncüller hasım tarafından anlaşılmış gibi alınmakla, ikinci halde bölümcülün apaçık olmasıyla bütüncül tasdik alınmakla. Retorik delillerin ikna husule getirmesi de aynı tarzdadır. Çünkü bunlar kah bir tümevarım olan bir takım misaller, kah kıyastan başka bir şey olmayan N, H, M, M'yı kullanırlar. Önceden edinme bilgi iki türlüdür. Bazen önceden farz olunması gereken şey nesnenin var olduğudur. Bazen anlaşılması gereken kullanılan terimin ifade ettiğidir. Bazen de her ikisinin birden olmasıdır. Böylece her şey için hakikatin tasdikte veya inkarda olduğunu söylemek, nesnenin varlığını ortaya koymaktır. Öbür yandan da üçgenin falan şey demek olduğunu ortaya koyuyoruz. Nihayet birlik bahis konusu ise biz her ikisini birden, yani ismin manasını ve nesnenin varlığını koyuyoruz. Çünkü gerçekte bu hallerden her biri bizim için eşit apaçıkta değildir. Bir bilginin kendisiyle aynı zamanda kazanılan bilgiler kadar daha önceki bilgilerden, yani bütüncül içine giren ve böylelikle kendisi hakkında bilgi elde olunan tekçil nesnenin bilgisi gibi. Gerçekte her üçgenin iki dik açıya eşit açıları vardır. Daha önce mevcut bir bilgidir ama yarım daire içine çizilen bu şekil bir üçgendir. Önermesi ancak tümevarım yoluyla çıkarma yapıldığı zaman bilinmiştir. Çünkü bazı nesneler yalnız bu tarzda öğrenilir ve küçük terimin bilinmesi orta terimle olmaz. Bu nesneler hep tekçil nesnelerdir ve bir konu hakkında tasdik edilmemişlerdir.
Tüme varım yapılmazdan ve kıyastan sonuç çıkarılmazdan önce herhangi bir şekilde onun daha önceden bilindiğini ve bir başka şekilde de bilinmediğini şüphesiz söylemek gerekir. Bu üçgenin varlığı terimin mutlak manasında bilinmiyorsa açılarının iki dik açıya eşit olduğu mutlak manada bilinebilecektir. Gerçekte bilginin şu tarzda olduğu apaçıktır. Bütüncül olarak bilinir ama mutlak manada bilinmez. Bu ayırt olmasa Menon'da ortaya çıkan güçlükle karşılaşılacaktır. Ya hiçbir şey öğrenilmeyecektir veya ancak bilinen şey öğrenilecektir. Gelecekte büyük aşağındaki sofadizmadan küçük bazılarının ileri sürdükleri çözüm kabul olunmaz. Her ikilik diadenin çift olduğunu biliyor musunuz yoksa bilmiyor musunuz diye soruluyor. Cevap olumlu olmakla konuşulana ne var olduğunu ne de bunun sonucu olarak çift olduğunun düşünülmediği belli bir ikilik gösterir. İleri sürülen çözüm her ikiliğin çift olduğunun bilinmediğini ama yalnız bir ikilik olduğu bilinen her şeyin çift olduğunu söylemekten ibarettir. Bununla beraber bilgi elde ispatı olan veya ispatı kabul olunan şeye taalluk eder. Kabul olunan ispat üçgen veya sayı olduğu bilinen her üçgene ve her sayıya değil, mutlak olarak her sayı ve her üçgene taalluk eder. Gerçekte hiçbir zaman sayı olduğunu bildiğiniz sayı veya düz şekil olduğunu bildiğiniz düz şekil gibi bir öncül alınmayıp umumi olarak sayıya ve şekle uyan bir takım öncüller alınır. Halbuki düşünüyorum ki hiçbir şey öğrenilen şeyi bir manada bilinmekten, bir manada da bilinmemekten alıkoymaz. Saçmalık herhangi bir manada öğrenilen şeyin daha önce bilindiğini söylemekten değil, öğrenildiği nispette ve öğrenildiği tarzda bilindiğini söylemekten ibarettir. İçim açıldı. İşte böyle. Geçmişte hatalar yapılmasaydı bugün de böyle hatalar yapılmazdı. Geçmişte bu değerli aydınlara, felsefecilere, bilim insanlarına sahip çıkılsaydı İskenderiye, Mısır kütüphaneleri yakıldı. İşte kütüphaneler o zaman da yakılıyordu. Şimdi de aşağı yukarı gidilmiyor. Kolay gelsin, iyi günler.